Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El Mektubul Hadi ve Seb'un. Birinci cilt, sayfa 81, mektup 71. Kime gönderilmiş? İlel Mirza Darab İbni Hanı Hanan. Mirza Darab, Mirza Emirzade'nin kısaltılmışıdır. Emirzade, Emiroğlu. Zade Farsça'da Arapça demek. Emir, komutan, yetkili, siyasi ve askeri yetkililere emir ifadesi. O yetkili insanların sülalesinden gelen babası, dedesi, asker, vali, komutan, bu şekilde olan insanlara da Mirza ifadesi, yani Emirzade'nin kısaltılmışı Mirza ifadesi kullanılıyor. İlal Mirza Darab, Mirza Darab'a gönderilmiş. İbni Hanı Hanan, Hanı Hanan, Hanlar Hanı, bizde Beylerbeyi. Eskiden böyle bir makam vardı, şimdi yok. Beylerbeyi, yani bulunduğu bölgedeki valilerin başı. Tabiri caizse bulunduğu bölgede 7-8 tane il var. Var olan o illerin hepsinin valileri bu kişiye bağlı olunca ona Beylerbeyi ifadesi kullanılıyor. Böyle makamlı bir insan Hindistan tarafında. Bu kişinin oğlu Darab'a gönderilmiş. İmam Rabbani Hazretleri'nin birçok askeri yetkililerden, valilerden, ilim ehlinden olduğu gibi bu tür siyasi sınıflardan da çok fazla müridi var idi. İmam Rabbani Hazretleri bu insanlara, bu zatlara bazen sadece İslam'ın yüceltilmesi, şeriatın ahkamının muhafaza edilmesi üzere mektuplar yazıyor. Bazılarına da tarikatın incelikleriyle alakalı mektuplar yazıyor. Buradan anlıyoruz ki tarikatın incelikleriyle alakalı mektup yazdığı kişiler İmam Rabbani Hazretlerinden ders de almış, aynı zamanda derste de ilerlemiş olan yöneticiler. Mevla Teala cümlemize öyle yöneticiler ihsan eylesin. Bütün Müslüman beldelere böyle yöneticiler ihsan eylesin. Yani kendisine tarikatın incelikleri, seyri sülûkün makamları, hangi seyri sülûk mertebesinde neyin yaşandığıyla alakalı sorduğu sorulara cevaplar verilen yöneticiler. Mevla Teala öyle yöneticiler ihsan eylesin bütün Müslümanlara.
İlâ Mirza Darab İbni Khan Hanan fi beyani enne şükrel mun'imi, nimet verene şükretmek vacibun alel mun'ami aleyhi, kendisine nimet verilen kişiye vaciptir. Ve husulü şükri, şükrün hasıl olması İnnemâ huve bi ityani ahkâmi şeriati la gayr, ahkâm-ı şer'iyye yani Mevla Teala'nın dünyadaki vaz etmiş olduğu hükümleri yaşamak ile olur, başka şeyle olmaz. Eyyedekumullahu subhanehu ve nasarakum. Mevla Teala Hazretleri sizleri teyit eylesin. Mevla Teala Hazretleri sizlere yardım eylesin. İ'lem, bil ki enne şükrel mun'imi vacibun alel mun'ami aleyhi. Aklen ve şer'a. Hem şeriat olarak hem de aklen nimet veren kişiye şükretmek, nimete duçar olan, nimete mazhar olan kişiye vaciptir. Ve minel ma'lumi enne vücube şükri ala kadri vaslin nimeti. Şu da bilinmelidir ki diyor İmam Rabbani Hazretleri, şükrün miktarı nimet miktarıncadır. En ni'metu bi kadrin nikmeti ve nikmetu bi kadrin ni'meti. Böyle de bir kaide var fıkıhta. Şükrün miktarı ne? Şükrün miktarı nimetin miktarıncadır. Bir insan kendisine ne kadar fazla nimet verildiyse o kadar fazla şükretmesi gerekir. Cemaat-i Müslimin, dünya üzerinde en fazla nimete mazhar olan insanlar bizleriz. Bir insan medresedeyse, bir insan tekkedeyse, bir insan Efendi Hazretlerimizin bu devirde müridi olabildiyse, tarikat dersi alma nimetine mazhar olabildiyse, dünya üzerindeki bütün insanlardan daha fazla bir nimete mazhar olmuştur. Bunun şükrünü eda etmek için de herkesten fazla gayret etmek üzerimize borç oluyor. Mevla Teala yardım eylesin. فَكُلَّمَا كَانَ وُصُولُ النِّعْمَةِ اَكْثَرْ كَانَ وُجُوبُ الشُّكْرِ اَزْيَةُ وَاَوْفَرْ. Ne kadar fazla nimet gelirse o kadar fazla şükretmek gerekir. Efendi Hazretlerimiz Fatih Kalender hocamızın babası İsmail Kalender amcaya gönderdiği bir mektupta diyor ki, daha önceki ümmetlerin yaşları çok fazlaydı. Çok uzun yaşarlardı. Bedenleri de bizden büyüktü. Malumunuz bunları biliyoruz.
Daha sonra Mevla Teala bize rahmet ettiği için diyor Efendi Hazretlerimiz, yaşlarımızı kısalttı, bedenlerimizi küçülttü. Niye? Çünkü dünyadan ne kadar fazla istifade edersek o kadar fazla hesap sorulacağız. Mevla Teala bundan dolayı bu ümmete rahmeten dünyadan istifadelerini azaltmıştır. Yaşlarını da azaltmıştır, bedenlerini de küçültmüştür ki dünyadan istifadeleri az olsun. Az olduğu miktarda Mevla Teala'nın göndermiş olduğu nimetlere isyanları, nankörlükleri de az olsun, şükrünü de ifa etmeye muktedir olabilsinler. Onun yüzünden dünya hayatında insan eline nimet geçse dahi geçen nimeti tabiri caizse har vurup harman savurmaması gerekir. Efendi Hazretlerimiz yine bununla alakalı insan kendi gelirinin üçte birini harcamalı, üçte birini biriktirmeli, üçte birini de fakirlere tasadduk etmeli diyor. Bu dengeyi tutturabilirsek ne güzel. Dünya nimetlerinden fazla istifade etmeye meraklı olmamak lazım. Mevla Teala bunu cümlemize ihsan eylesin. Ve kâne şükru alel agniyâi ala tefavuti deracatihim bi ad'afi ma yecibu alel fukarâi. Öyleyse gani olan, zengin olan kişilere şükrün edası fakirlerden daha fazla olacak. Ve lihâzâ varada fil haber, bundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki inne fukarâe hâzihil ümmeti, bu ümmetin fakirleri yedhulûnel cennete, cennete girecekler gablel agniyâi, zenginlerden önce ne kadar? Bi hamsimiyeti âmin, tam 500 sene önce cennete girecekler. Tabi zengin olup da şükrünü eda ederse o ayrı. Ve şükrü lillahi, Allah-u Zülcelal Hazretlerine şükretmek. El mun'imi teala ve tekaddes, nimet veren Allah'a. İnnemâ yekûnu bi tashihil akaidi evvelen. Peki şükür nasıl olacak? Burası mühim. Nasıl Mevla Teala'ya şükretmiş oluruz? Mevla Teala'ya şükretmenin sırrı, İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki önce akaidi tasfiye edeceğiz. Yani akaidimiz, inancımız ehl-i sünnet inancına göre olacak evvelen. Bu olmazsa şükür olamaz. Neden? Mevla Teala'nın göndermiş olduğu dini nasıl tanımayan, Mevla Teala'yı bilmeyen, Mevla'yı inkar eden kişi nasıl şükretmiş olamaz? Ne yaparsa yapsın, ne kadar fakirlere tasadduk ederse etsin, ne kadar iyilikte bulunursa bulunsun, bunun bir manası yok. Öyleyse önce diyor ehl-i sünnet akaidine göre ne yapacağız? Ehl-i sünnet akaidine göre önce akaidimizi düzelteceğiz, itikadımızı.
Ala muktada ara'il fırkatin naciyeti, fırkayı naciye olan o da kim? Ehl-i sünneti vel cemaati ve ityanil ahkâm-ı şer'iyyetil ameliyeti saniyen, ikinci olarak da şer'i ameli hükümleri işlememiz lazım. Ala vefkı beyani müçtehidi hâzihil fırkati el aliyeti. İşte bu fırkayı aliyenin, ehl-i sünnet fırkasının müçtehitlerinin görüşlerince de amel etmek gerekiyor. Müçtehitlerden herhangi bir tanesine uyan kurtuluyor. Eğer ona uymazsa o zaman Allah muhafaza kurtuluşa ermesi zor. Ve tasfiyeti men kallede alimen lakiyallâhe salimen. Kim bir alimi taklit ederse Allah'a sağ salim ulaşır. Ve tasfiyeti daha ne yapmak gerekiyor? Ve tasfiyeti ve tezkiyeti salisen ala tıbkı suluki sufiyetil aliyeti min hâzihil fırkatin naciyeti seniyeti. Bu fırkayı naciyeden, yani kurtulmuş olan fırkanın içerisindeki sofi tarikatlardan ve sülüklerden bir tanesi yoluyla kalbi ve ruhu da tezkiye etmek gerekir buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. İşte İmam Rabbani Hazretlerimizin müritlerinden kendisi Han-ı Hanan'ın oğlu, siyasi ve bürokratik yerlerde belli bir makama sahip İmam Rabbani Hazretleri ona bunlardan bahsediyor. Yani İmam Rabbani Hazretleri ona tutup bizim şurada şöyle şöyle bir yerimiz var, orayı alalım, şunu yapalım, bunu yapalım demiyor. Neden bahsediyor? Size nimet verildi, nimetin şükrünü eda etmeniz için önce akaidinizi tavsiye edeceksiniz. Ondan sonra amelinizi ahkâm-ı şer'iyyeye göre yapacaksınız. Sonra da seyri sülük yolunu tutacaksınız diyor. Mevla Teala böyle idareciler cümlemize ihsan eylesin. Bir vali amca var idi. Çoğu ihvanımız tanır. Vali amca. Meşhur. Konya valisi. Kendisi Türkiye'de hacca giden ilk vali. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda hacca giden ilk vali. Hacca gitme kararı alıyor. Tabii o zamanlar böyle bir devir yok. O zamanlar çok sıkıntı. Valilik makamı gibi bir makamda bulunan bir insan en ufak bir İslam şeriatının zerresini izhar etse Elini açıp dua etse, camiye gittiği görülse ortalık karışıyor. Bütün medya ayağa kalkıyor. Vali camiye gitti, laiklik elden gidecek diye. Vali amca o dönemde hacca gidiyor. Ondan sonra tabii herkes ayakta, medya haberler yapıyorlar. İşte yobaz vali şu bu vesaire. Ondan sonra yazıyorlar, açıklama bekliyoruz. Ne açıklaması bekliyorlarsa sanki suç işledi. Açıklama bekliyoruz. Vali amca da açıklama yapıyor. Bir dahaki sene bir daha gideceğim. Bir dahaki sene oluyor, bir daha gidiyor. Bir dahaki sene oluyor, bir daha gidiyor. Vali amca valiliği döneminde Konya'da ara ara namaz, zaten 5 vakit namazını camiye gidiyor. Ara ara da imamlık yapıyormuş. Konya'nın valisi, vali imamete geçiyor, cübbesini sarığını giriyor. Allahu Ekber tekbir getiriyor, arkasında cemaat. Defalarca şikayet ediyorlar. Oralarda da var tabii. Ardından müfettişler geliyor. Müfettişler böyle öyle sen imamlık yapıyormuşsun. İşte daha sonrasında bir ifade kullanıyor. Ben şeriatçıyım. O dönemde bu ifadeyi kullanmak çok zor. Müfettişler geliyorlar, diyorlar ki vali efendi bak sen iyi bir adamsın. Ben şeriatçı değilim de dosyayı kapatalım. Ben şeriatçı değilim de. Vali amca diyor ki ben bu sözü söyleyemem. Ben şeriatçıyım ama siz diyor şeriatın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Gelen müfettişe şeriatı anlatıyor. Şeriat ne demektir? Şeriatçı ne demektir? Kendi vali değil, o zaman jandarma müdür yardımcısı iken veya jandarma müdür yardımcısı değil, Ağrı valisinin yardımcısı olması lazım. Yanlış olmasın. Yine vali yardımcısı iken ardından vali yardımcılığı, kendi valisi jandarmaya atanıyor. Ardından normalde valisi kötü kafalı bir adam. Kendi yardımcısı olduğu adam sol kafalı bir adam. Hatta bir mecliste bir keresinde yanındaki yine kendisi gibi makam sahibi birisiyle otururken diyorlar ki kendi aralarında, bak ikimizin de diyor yardımcısı içki içmiyor. Biz ikisini de çağıralım, bu akşam onlara içki içirelim.
Ondan sonra yanındaki adam yardımcısını çağırıyor. İçki içeceksin. İşte efendim ben işte almıyorum, rahatsız ediyor beni vesaire. Yok yok diyor, sen rahatsız olduğun için değil diyor, içeceksin diyor. Zorluyor, içiriyor. Ne kadar çirkin değil mi? Ne kadar aşağılık bir dönem. Şimdi ellerine geçse fırsat yine aynısını yaparlar. Hiç şaşmaz. Küfür şaşmıyor. 4000 yıl önce Firavun'un küfrü neyse 100 yıl önce aynı şeyi yaşadık. Küfür değişmiyor, kafir değişmiyor. Bugün olsa aynısını yapar. Yapamaz diyorlar, öyle bir şey yok, yapar. Eline fırsat geçince yapar. Ardından vali amcayı çağırıyor kendi amiri. Vali amca diyor ki işte iç. Vali amca içmiyor. Çok fazla ısrar edince diyor ki efendi ben içki içip içmeme hususunda emri ancak Allah'tan alırım. Kusura bakmayın. Bu sizin emir sahanıza girmiyor. Ben o hususta emri Allah'tan alırım. Böyle bir adam normalde kendi amiri, ama vali amca o kadar dürüst, o kadar işinde dakik, o kadar böyle her şeyi kağıt gibi. Kendi jandarma komutanlığına geçince vali amcayı ısrar ediyor, ısrar ediyor, yanına yardımcı olarak alıyor. Vali amca bunun da tabii istifade ediyor bundan. Ne kadar Müslüman adam varsa namazında, niyazında dolduruyor kadrolara. Polisliğe, işte jandarmaya vesaire. Ondan sonra bunun farkına varınca çağırıyor vali amcayı adam. Diyor ki Oktay Efendi, ismi Oktay'dı. Sen bir hainsin. Niye diyor? Ne kadar şeriatçı varsa kadrolara doldurmuşsun. Vali amca diyor ki efendim o zaman siz en büyük hainsiniz. Niye diyor? Benim gibi bir şeriatçıyı kendinize yardımcı yaptınız diyor. Ondan sonra şeriat ne demektir? Şeriata mütemessik olan insan nasıl olur bunları anlatıyor ona, maruf yapıyor. Mevla Teala böyle valiler ihsan eylesin. Korkmadan şeriatı yaşayan. Efendi Hazretlerimizle ilk tanışması da Konya'da. Tabi böyle bir vali. Efendi Hazretlerimiz bir gün camide namaz kıldırıyor. Arkasında vali amca da var. Vali amca tabi şeriata mütemessik bir insan. Ne kadar Müslüman varsa seven birisi. Duyuyor ki bir şeyh efendidir. Hemen yanına gidiyor. Tanıtıyorlar işte Konya'mızın valisi, kendisi çok dindardır filan. Efendi Hazretlerimiz bakıyor, sakalı yok. Diyor ki vali efendi diyor sakal bıraksan hani senin de. Vali amca diyor ki o zaman efendim diyor ben diyor zaruri sebeplerden dolayı sakal bırakamıyorum. Vazifem icabı. Yani bıraksam direkt atılacak. Onun başka çaresi yok. Ama diyor ben sakalları seviyorum. Sünneti seviyorum. Şeriatı seviyorum. Onun yüzden ben manen sakallı hükmündeyim diyor. Efendi Hazretlerimiz de doğru söyledin diyor. Sen manen sakallı hükmündesin. Mevla Teala hem manen hem madden, şimdi artık sorun yok.
Ciddi ciddi sakal bırakan kimseyi hiçbir yerden atamıyor. Sorun çıkartırlar yine de artık. En azından manen sakallı olmalarını ihsan eylesin başımızdakiler. Ve şükrül mun'imi dedik. Evet. Ve vücubu şükri üçüncü olarak da salisen ala tıpkı sülükü sofiyetil aliyeti min hâzihil fırkatin naciyeti seniyeti. Bu fırkayı naciyenin yolu üzere olan sofilerin tarikatlarına intisap etmekle olur. Allah-u Zülcelal Hazretlerine şükür. Şükür üç şeyle olur demiş oldu İmam Rabbani Hazretleri. Bir, akaidimizi ehl-i sünnet akaidi olarak düzelteceğiz. İki, amelimizi ehl-i sünnet ulemasının ameli üzere düzelteceğiz. Ve üçüncü olarak da Sofiye tarikatının, büyüklerin tarikatlarından herhangi birisine, hak olan herhangi bir tarikata, ki daha farklı mektuplarda da birçok kez beyan edildi. Bu tarikatların da en yücesi Nakşibendi tarikatıdır. O tarikatlardan herhangi birine en azından intisap etmiş olacak ki ancak Allah'a olan şükrünü ifa edebilsin. Şükrü ifa etmek şeriata temessük ile Allah-u Zülcelal Hazretlerine ibadet fazla fazla etmek ile olur. Efendi Hazretlerimizde bu gayreti müşahede etmiş idik. Mevla Teala gözümüzle gördüğümüz bir numune-i imtisal bize ihsan eyledi. Hakkıyla en azından onu taklit edebilmeyi ihsan eylesin. Efendi Hazretlerimiz geceleri uyumuyor, gündüzleri sürekli koşuyor. Hatta bir keresinde daha yeni evlendiği zamanlarda Efendi Hazretlerimiz mütalaa yapar iken böyle sürekli geceleri doğru düzgün uyuduğunu gören yok. Çok farklı bir şey. Doğru düzgün uyuduğunu gören yok. Bir gün yine mütalaa yapıyor evde. Yanındaki mum devrilmiş. Cübbesi alev almış. Ondan sonra sarığı alev almış. Ama demek ki o kadar yorulmuş ki onu o sırada fark edememiş. Hacı annemiz, Zehra annemiz o zamanlar daha yeni evliler. Bakmış hoca yanıyor. O sırada da evde Allah'tan ne var? Su var. O zamanlar tabii çeşme yok, işte ne bileyim hani yangın söndürme aletleri falan yok. Allah'tan diyor evde su var. Bir kova işte kenarda tutmuşlar, o gün getirmişler. O suyu diyor döktüm. Efendi Hazretlerimizi öyle söndürdüm. Şeye uyanıyor, dumana uyanıyor. O kadar fazla şeriata temessük eden, çalışan, gayret eden bir veli zata intisap nasip oldu. Bu şükrün edasını Mevla Teala ihsan eylesin. Zor, eda etmek zor.
İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Hazretleri Allah Azze Celal Hazretlerinin isimlerinden bahsediyor idi. Allah lafzının açılımını, Allah lafzının tam olarak nasıl olduğunu, işte Allah lafzı sıfatla zata hep birlikte delalet eder. Hu ise sadece zata delalet eder. Bundan bahsetmiş idi. Bütün herkes Allah lafzının hu kısmını hayatı boyunca tekrar eder. Bundan bahsetti. Hatta ulema demiştik. Allah lafzı ismi azamdır. Neden? Çünkü zata ve sıfatlara topyekün tek delalet eden lafız, isim odur ifadesini kullanıyorlardı. İsmi azam hangisidir? Allah lafzıdır. Neden? Çünkü Allah'ın hem zatına hem bütün sıfatına, bütün kemalatına delalet eden lafızdır. Onun yüzünden Rahman Allah'ın bir sıfatına delalet ediyor. Malikül Mülk başka bir sıfatına, ama Allah bütün sıfatlara ve bütün kemalatına delalet ettiği için Allah lafzı ismi azamdır ifadesini kullanmışlardı. Eğer 1000 yıl dese Allah bir salik, muradı olmasa Allahu Malik. Allah-u Zülcelal Hazretlerini 1000 yıl bir salik zikretse zikretse ama muradı Allah olmasa o zaman olmaz demişti. Hatta Efendi Hazretlerimizin bir sözü var, tarikatı bitiren bir insanla alakalı, muhtemelen ismini de vermeden diyor ki tarikatı bitirdi ama bir kere Allah demedi. Allah öyle olmaktan muhafaza eylesin. Anın Esma-i Hüsnası delalet. Olur zata kimi ef'ale gayet. Allah Zülcelal Hazretleri'nin Esma-i Hüsnası'nın bir kısmı zata, bir kısmı ef'ale delalet ediyor. Sıfatına olur kimi nihayet, bazıları da sıfatlarına delalet ediyor. Mesela El-Mu'id, El-Mezil. Allah Zülcelal Hazretleri izzet verendir. Allah Zülcelal Hazretleri kahredendir. Ne bunlar? Fiiller. Allah Rahmandır. Ne bu? Allah'ın sıfatı. Veli melhud olur zatı nihayet. Ama hepsinde en nihayetinde ne düşünüyoruz? Zatı düşünüyoruz. Hepsinde, yani Rahman derken de zatı düşünüyoruz, Rahim derken de zatı düşünüyoruz ama bir sıfatıyla beraber. Müzil derken de, Muiz derken de zatı düşünüyoruz ama bir fiiliyle beraber. Sonuç itibariyle hepsinde ne var? Zatı var. Zatının tahayyülü var. Sıfattan zata gel, Hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim. İşte Mevla Teala bu sıfatlardan sonra zatına ulaşmayı nasip eylesin. Ona dua ediyor. Sıfattan zata gel. Sıfatlarda kalma, Mevla Teala'nın zatına ulaş, Hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim. Mevla Teala seyr-i sülük mertebelerinde öğrendiğimiz ne kadar bilgi varsa hepsine aynel yakin vefat etmeden ulaşmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.